Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şerife Berra Mengi. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kanaldan devam edeceğiz sanırım. Biraz kendimi tanıtacağım. Bu böyle bir konuşma videosu olacak. Hem YKS sonucumdan bahsedeceğim, hem bu konuyla alakalı bazı serzenişlerimden bahsedeceğim. Aynı zamanda da bundan sonra nasıl bir yol izlemek istediğim hakkında biraz konuşacağım. Eğer bu video birilerinin önüne düşerse, bana da tavsiye verirlerse sevinirim. Şimdi öncelikle ben kendi sonucumdan başlayayım. Ben 7710'uncuydum. <laughs> Detayına kadar vereyim. Sayısalda 7710'uncuydum arkadaşlar. Ben ilk 5000'e çok rahat girerim diye düşündüğüm için, o kafada olduğum için böyle bir 7700 beni bir afallattı yani. Ama
Baba yak, hadi bir sigara daha.
kötü değil. Yani buradan gidip de mezuna bırakmam. Çünkü ben her halükarda tıp yazacağım zaten. 3000 falan gelseydi bir mühendislik düşüncem vardı benim senenin başında.
Göreceksin bak, mühendis olacağım.
Ama benim ikisine karşı da gram ilgim ve sevgim yok. İki meslek türünü de sevmiyorum.
Seni sevmiyorum Selena. Seni sevmiyorum.
Yani sevmiyorum değil de ilgi duymuyorum ya. Yani doktor olayım ve insanların hayatını kurtarayım. İnsanın uzuvlarını çok merak ediyorum falan. Hiç öyle bir ilgim alakam yok. Ben hani parayı kim verirse oraya giderim usulü bir insanım biraz. Çünkü benim daha farklı hayallerim var. Özellikle sosyal medya bu kadar güçlenmişken ben de burada bir yer edinmek istiyorum ama hani böyle saçma sapan içeriklerden ziyade bir tık daha hani insanları bilgilendiren
Büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya.
ya da ne bileyim mesela arkadaş ortamından bir vlog paylaşırım, onları eğlendiren, böyle çok güzel, bu aralar çok fazla da Türkiye'de olmayan komedi içerikleri. Gülse Birsel'den sonra böyle çok da güzel komedi yapımları çıkmadı yani. Belki böyle tek tük birkaç tane var. Böyle güzel internet platformlarında içerikler falan üretmek istiyorum ama bunlar tabii ki çok çok ileriki zamanlarda. Çünkü şu an öyle bir şeyim yok. Yani öyle bir imkanım yok kısacası. Bunun haricinde başka hedeflerim, yani ben bir tık daha sosyal medyanın gücüne güveniyorum ve internette işte editörlük olur, yapay zeka ile bir şeyler üretmek olur. Bunlara karşı bir tık daha ilgim var ama hani bunun içinde gidip mühendislikte okumam zaten sıralamam da ona o kadar yetmiyor yani. İyi bir mühendisliklere çok yetmiyor. Şimdi ben sıralamam hakkında bir şey söyleyecek miyim? Şöyle, ben şimdi diyordum ki ilk 5000'e falan girerim rahat diyordum. Ve koçluk yapmayı düşünüyordum. Peki neden koçluk yapmayı düşünüyorsun? Abi herkes yapıyor, biz yapmayalım mı? Tabii ki onun tribi var. Bir de ben tüm sene kendim hani 11, 9, 10, 11 hiç fark etmez. Hep kendim hazırlandığım için, hiç koçluk almadığım için birebir kendi hazırlanmam, kendi programlarım, ajandalarım falan hala duruyor. Hani insanlara daha yardımcı olabileceğimi düşünüyordum. Çünkü hani koçluk almak alan insanların, kendileri kendi dönemlerinde koçluk alan insanların koçluk yapması bana biraz garip geliyor. Çünkü sen zaten hiçbir zaman kendi programını hazırlamamışsın ki. Hani sana hep başka bir program yapmış ve sen programın nasıl oluşturulduğunu bilmiyorsun. Ama hani ben hep kendim hazırlandığım için bu konuda İddialıyımdır. Bir de ben öyle hayal satmam abi. Ben biraz hani doğrucu Davut derler ya, öyle bir insanımdır. Ben hiçbir zaman hani normal arkadaşlık ilişkilerimde de yalan söylemem. Aynı şekilde kızılacak bir şeyse, yanlış bir şeyse bunu da söylerim yani. Kızılacaksa da kızarım. O yüzden hani böyle insanlara ümit satmak, sen yaparsın kardeşim, sen tabii ki en iyisini becerirsin
Helal lan sana Seyit. Helal lan, sevdim sana Seyit.
falan demek ya bir tık sosyal medyadaki bazı içerik üreticilerinin ben böyle olduğunu düşünüyorum. Özellikle YKS bandında. Çünkü adam, ya kusura bakmayın yani bunu şey birini aşağılamak ya da şey yapmak için söylemiyorum ama biraz da gerçekleri konuşmak lazım. Adam 300 binden, tamam mı? Sayısal 300 binden mezuna kalmış. Diyor ki bu sene ben ilk 5000'e çekebilir miyim? Şimdi bak, ben o adama çekemezsin diyemem, tamam mı? Çünkü çeken örnekler illaki var. Ama gidip de insanlara karşı tabii ki çekebilirsiniz deyip kenara da çekilemem. Çekebilirsin ama senin temelin ne? Ne kadar matematik biliyorsun? Sen bu sene boyunca, bu işin bir de psikolojik boyutu var. Bir sene senin hani mesela normalde 30 binden mezuna bırakan adam mezuna kaldığında 300 binden mezuna bırakan adamın mezuna kalmasıyla bir olmaz. 300 binden mezuna bırakan adamın gerçekten tüm sene boyunca harıl harıl çalışması gerekir. Ki bakın bu sene biz bunun örneğini gördük. Bu sene sınav gayet de zordu. Bence gayet de zordu. TYT matematik zordu abi. Benim var ya 4 tane soru salladım. 4'ü de tutmamış. 36 doğru 4 yanlışım var. Allah sizi kahretsin lan. Allah sizi kahretsin. 4 tane salladım, ikisi bari tutsaydı. Aman diyeyim tut zaten. Aman diyeyim tut. Tutmamış. Neyse, yapacak bir şey yok, tamam mı? Ben bir de matematiğime falan güvenen bir adamım. Ben AYT'de de TYT'de de 36 matematik yaptım arkadaşlar. TYT'de 4 yanlış vardı. AYT'de 3 yanlış bir boş vardı arkadaşlar. Bu şekilde ben iki matematiği de böyle yaptım. Gayet iyi bir matematik. 40'da 40 yapan da vardır. Eyvallah, ona bir şey diyemiyoruz tabii ki. Çok çok daha iyi öğrenciler var zaten. Sıra önümüzde 7000 kişi var yani. Neyse. Şimdi ben niye buraya geldim yine anlamadım.
Ben oruç muydum ya? Lan daha dün oruçtuk lan. Ne ara buraya geldik?
Şimdi bu matematiği yapmak kolay değil ve gerçekten biz bu sene örneğini gördük derken şu yüzden söylüyordum bunu. Gayet zor bir sınav olmasına rağmen çoğu öğrenci çok iyi yapmış. Yani Twitter'a giriyorsun, istediğin yere gir. Biz mesela şöyle bir mantık yürütmüştük. Demiştik yani 21 kadar bir sıralama bekleme abi. Çünkü 21'de öğrenci bilinci ona göreydi. Yani öğrenciler ona göre ders çalışıyordu. Kaynaklar ona göreydi. YouTube bu kadar iyi değildi. Şu an mesela ben tüm sene YouTube'dan hazırlandım. Gayet de iyi bir hazırlanma platformu. Yani çoğu öğrenci de zaten o şekilde hazırlanıyor artık. Dershaneler şunlar bunlar kalmadı. Ve insanlar artık çok daha bilinçli yani. Herkes ders çalışıyor şu an kime baksanız. O yüzden 21 kadar iyi bir sıralama beklemiyorduk. Ama 24'ün en azından TYT'si kolaydı. AYT'si zordu, evet yine zordu.
Ama en azından TYT'si kolaydı. Bunun ikisi de zor olunca biz dedik ki 21 ile 24'ün arasında bir şey gelir, 24'e yakın gelir. 24'ten kötü geldi. Neymiş abi? Her geçen sene çalışan öğrenci sayısı artıyormuş. O zaman sen birine öğüt verirken birazcık gerçekleri de göz önünde bulundurman lazım. Yani 300 binden mezuna kalan bir adamın gerçekten o kadar iyi çalışması gerekiyor ki bu sene ilk 5000'e girebilmek için. Çünkü öğrenciler zehir gibi. Ben zaten fen lisesi çıkışlıyım, mezunuyum. Ve yani alt dönemler o kadar iyiydi ki alt dönemlerde AYT'yi bak 11'deyken 12. sınıf konularını bitiren çocuklar vardı. Ve onlar bizle beraber TYT, AYT denemelerine giriyorlardı ve bizi geçiyorlardı. Öyle düşünün yani. Böyle insanlar mevcut. Ve bu ben öyle çok büyük bir ilde falan da yaşamıyorum yani. Okulumun evet başarısı iyidir ama ben öyle şey bir yerde de yaşamıyorum. Ki düşün yani daha böyle bir sürü çocuk var. Anladın mı? Ya adam bazen o mesela 5000 yapmış, tamam mı? Ama bu adam ilk 1000'i istiyordu. Bu adam da mezuna kalacak. Bunu da düşün. Bu adam yani kafayı bozmuş zaten bu sınavla. Bu ilk 1000'e girecek yani bu sene mezuna kalıp, anladın mı? Yani bir tık böyle kolpa sıktıklarını düşünüyorum. O yüzden ben aslında ve benim okulumda da öğrenciler başarılı olduğu için hani çevremdekileri de birleştirip güzel bir koçluk işi yapabiliriz. Çünkü ben hani biz zaten çoğumuz bireysel çalıştık. Koça giden arkadaşlarım da oldu benim. Ben özellikle bireysel çalışan insanlarla bir işbirliği yapmak istiyorum. Çünkü sen zaten kendin hazırlamışsın programını. Sen biliyorsun yani bu işi, anladın mı? Bilmiyorum, öyle bir hayalim vardı ama sıralama bir tık 7000 küsur gelince dedim yani insanlar bana güvenir mi? Hani o geldi. Çünkü şimdi ben de kendi senemde acaba koçluk alsam mı diye düşünürken ya tabii ki ilk 1000 yapandan koçluk almak istiyordum yani, anladın mı? 5000 yapan adamdan mı koçluk alırsın? İlk 1000 yapan adamdan mı koçluk alırsın yani? O mantık vardı. Ama görüyoruz ki bu koçluk sisteminin de iyice artık her şey paraya döndü. Bir çark var. Herkes o çarkın bir köşesinden tutmaya çalışıyor yani. Bazılarının da gerçekleri söylemesi lazım dedim ve aklıma kendim geldi. Ha, yok, ben bu işi yapabileceğimi düşünüyorum ama dediğim gibi hani güven problemi hani bana güvenir misiniz? Çünkü dedim ya hani 7000 yaptım ben. Hani ilk 5000 gelseydi çok daha büyük bir güven olurdu bence. İşte 7000 gelince aslında 7000 de çoğu kişiye göre iyi bir sıralamadır ama dediğim gibi ben kendi senemde ilk 1000 yapan adamdan koçluk almayı istiyordum tabii ki. O yüzden böyle söylüyorum ama bu işe de girebiliriz. Ama dur, daha sınavlar yeni açıklandı. İçeride yak kardeşim. İçeride yak yani. O şekilde öyle bir hayalimiz vardı. Ondan sonra benim başka çok söyleyecek bir şeyim yok. Peki kanalda ne tarz içerikler üreteceğiz? Biraz ona gelelim. Şimdi ben zaten arkadaşlarımla çok eğlendiğim için onlarla gezdiğimizde videolar falan çekmiştik. Onları editlersem onları atacağım. Yeni gezi planlarımız olursa Vlogdur, şudur budur onları atmaya çalışacağım. YKS içeriği atmak istemiyordum. Ama biliyorsunuz şimdi ben ne üretebilirim size? Üniversiteye gittiğim zaman size ne çekebilirim? Anladın mı? Bir de bu iş tutuyor yani. YouTube'da gerçekten izleniyorsun. O yüzden yüksek ihtimalle YKS ile alakalı içerikler de atacağım. Ama benim en iddialı olduğum değil ama gerçekten de yardımcı olmak istediğim alan bu işin psikolojik boyutu arkadaşlar. Çünkü ben hazırlanırken çok fazla hani bizim ya bu sene gerçekten böyle bir filmde bir oyuncuymuşum gibi hissettirdi bana 12. sınıf. Çünkü çok fazla olay yaşadık. İyisiyle kötüsüyle çok fazla şey gördük. Yani görmememiz, yaşamamamız gereken şeyler yaşadık belki de. Şimdi çok fazla detaya da giremiyorum. O yüzden ben bu senenin psikolojik boyutuyla alakalı da şeyler anlatmak istiyorum sizlere. Yani sadece oturun ve ders çalış, çelikten irade. Değil abi, değil. Ben 11'de çok hırslıydım. İlk bine çok rahat girecek şekilde çalışıyordum. Ama 12'ye geldiğimde sıkılmıştım yani, anladın mı? Bir şeyler yani rayında gitmiyor. Kendin yani neyse bunları o videolarda gireriz. Çok detayına girmeyeceğim. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi YKS içeriği de çekeriz. İşte arkadaşlarla vlog da olur ama benim dediğim gibi daha çok psikolojik içerik ve kişisel gelişim. Yani işte nasıl özgüvenli olunur? Karşınızda özgüven abidesi var sanki. İşte nasıl ne yapılabilir? İşte ne bileyim genel kültür bilgileri. Şunlar bunlar, onlara ben ilgi duyarım. Hatta bir ara sınıfta şey de yapıyordum. İşte sabah 20 tane genel kültür sorusu yazıp sınıfta böyle tartışıyorduk. Soru cevap yapıyordum. Öyle güzel içerikler yapabilirim. Hatta ben Mısır piramitleri ile alakalı işte 2-3 hafta önce bir video çektim. Eski telefonumdan çektim. Olmadı onu editleyip de atabilirim. Güzel bir videoydu ama onun kamera kalitesi bir tık kötü olabilir. Yeniden çekeriz onu da. Sıkıntı yok yani. O şekilde arkadaşlar beni tanıdınız. Abone olursanız sevinirim. Çünkü TikTok'a o kadar komik videolar atıyorum. Komik videolar atıyorum. Adam beğeniyor, takip etmiyor ya. Ben bak herkesi takip ederim. Ben karşıma çıkan içeriği beğendiysem direkt takibi alırım. Ya da şöyle bir hesabına girerim. Baktım içerikleri hoşuma gidiyor, takip ederim arkadaşlar lütfen. Bir de bak bana yazanlar var, tamam mı? Diyor ki işte sınav şöyle geldi böyle geldi, bana mesaj atıyor. Ben de ona yardımcı oluyorum. Ona rağmen beni takip etmiyor. Ya insan utanır takip eder ya. Neyse arkadaşlar yani takip ederseniz çok sevinirim. Ama sizden de burada takip dilenemeyeceğim yani. Eden etsin. Etmeyen etmesin. Tamam mı? Sinirim geldi yine. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bay bay.